Merhaba, ben Serhan. Ali Buğra ve Enes eğitimlerini ABD'nin önde gelen üniversitelerinde tamamlayıp SWARMNECT için bir araya geldiler. Selim ve ben ise otomotiv sektöründeki tecrübelerimizle ekibe dahil olduk. Her yıl 1.3 milyon kişinin hayatını kaybettiği, 50 milyon kişinin ise yaralandığı karayolu ulaşım problemlerini çözmeyi misyon edindik. Yapay zeka destekli yöntemlerimizle altyapı sorunlarını gidermeyi, ulaşım masraflarını azaltmayı, yol güvenliğini ve sürüş konforunu arttırmayı hedefliyoruz. Vlog birimi ile birlikte araçlardan kapsamlı olarak topladığımız verileri anlamlandırıp raporluyoruz. Sürücülere çukur, tümsek, kaza gibi riskli bölgelerde ADAS uyarıları verirken sürücü analizi yaparak sürücü künyesi oluşturuyoruz. Ortaya koyduğumuz değer önerisini birebir sunan yerli bir rakibimiz bulunmamakta. Vlog biriminin satış ve kiralamasından, araç ham verisinin satışından, anında ikaz bildirim ve özel raporlama hizmetlerinden kazandığımız gelirler ile Türkiye'de bir global veri merkezi oluşturmayı ve araç verisi ihracatının öncüsü olmayı hedefliyoruz. Teşekkürler.